Doğada mı yok? Çatıda.
Aşağıda.
Şimdi de aşağıda.
Evin içinde demek ki.
Yeri buldum.
<laughs> Hayır. Aga dur. Ne yapıyorsun? Hayvan. Adamlar var. Dur arabayla girme, şurada adam var.
Dibinde adam var. Duymadın mı?
Duymaz. Bekle aga dur. Lan nasıl açılacak burası?
Araba.
Arabayı al gel.
Arabayla da açılmaz.
Bu açılması lazım.
Özel güvenlik yeri burası. Nasıl açılmaz?
Açılması lazım.
Asker yeri.
Beynini siktirdim oğlum. Görmüyor beni burada. Amına koyayım malı. <laughs> Hepsini indirdim. Açılıyor mu? Buradan gireceksin oğlum. Sağdan girilir.
Niye?
Buradan da girilmiyorsa artık sağdan girilir, soldan çıkılır normalde gibi.
Gir girilmez.
Sen malsın ya.
Dur bakayım.
Rainbow değil bu.
Çekil bakayım. Arabaya mı?
Aha! <laughs> Girdim.
Tamam sen orada kal. Ben de bir yer bul.
Ama ses yapmadan bulursan sevinirim. Ben bunları teker teker indireceğim.
Yumrukla öldüreceğim kanka.
G T A San Andreas'ta.
Alacağım şeyi alacağım sadece ve çıkacağım.
Yalan.
Alt arka.
Mervedir Office.
Lan ben burayı biliyorum ya.
Sen dışarıda takıl, ben hallediyorum. Jigsaw dahil. Jigsaw. Yapma. Ananı sikeyim.
Oo.
Getir o. Oh! Ne oluyor lan?
Öldü. Öldü.
Aga alarm verdiler, içeride tekim. Aga alarm verdiler, içeride tekim.
Ben giremiyorum içeri.
Aga alarm verdiler.
Jigsaw öldü. O ölmese orada.
Benim ölüşümü görmen gerekiyordu.
Ne yaptın oğlum?
Çatıdan düştüm.
Ya.
Çatıdan kayıyordum sürekli A D A D diye karşılıklı şey vardı. Kayarken birden adam çok gitti düştüm.